Evet.
Nerede götürdün? Göbelek de burada. Nerede götürdün? Göbelek.
Cevizimiz, çayımız geldi. Tirşik çorbamız kaynıyor burada. Tirşik çorbamız kaynıyor.
Senede iki sefer yemek.
Bir yandan tirşiklerimiz doğranıyor. Cebrail, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Şimdi bu ikinci parti. Bir tanesini dün yaptık. Kaynıyor şimdi o.
Aynen.
Yatırdık.
Bir yere şey yap da
Bunu da işte aile hem geniş hem de belki biraz konuya komşuya da veririz dedik. İkincisini yapıyoruz şimdi.
Günlerimiz çadırda da geçse diyorsun.
Aynen öyle abi.
Tirşiğimizi hazırlayacağız.
Ya şimdi hayat devam ediyor abi. Yani ne olursa olsun. Evet oldu, bu da bir kader yani. Gidenlerimiz oldu, üzüldük. Ama hayat neticede devam ediyor. O yüzden de bazı şeylerden vazgeçmemek gerekiyor yani. O oldu deyip hayata küsersek, hayata küsüp devam ettirmezsek olmaz yani. Ha, bizden sonra işte var burada çocuklar var. Onlar yetişecek. Gidenlerin ardından sadece dua edeceğiz. Hayatı da eskisi gibi olmasa da devam ettireceğiz. Yapacağız yani. Ha, burada mesela bu görmüş olduğun yerde annem ekmeğini yaptı, kışlığını hazırladı. Normalde işte insan hayata küsüyor. Bunlardan uzak kalıyor.
Evet, elinize sağlık.
Sağ olasın. Ya böyle ucunu da kestik.